Garson. Hey garson.
Buyurun.
Büfe konferansa katılanlar için mi?
Evet.
Saat bir. Yemekler neden hala hazır değil?
Üzgünüm, salata büfesini hazırlıyoruz da on dakikaya bitmiş olur.
Kim yer ki salata? Aa, sen yersin bebeğim. Tavuk ya da et var mı?
Evet efendim, on dakikaya hazır.
Bana müdürü çağır. Hemen müdürle görüşeceğim.
Efendim ama biz...
Git müdürünü çağır. Sen muhatabım değilsin benim.
Buyurun efendim.
Konferans için geldim. Yemekler neden hazır değil?
Aslında hazır efendim. E, doktorlar için salata büfesini dekore ediyorduk da... Denerseniz siz de beğenirsiniz.
Tamam tamam. Çekilebilirsin. Hadi. Otur şuraya. Ben dışarı çıkıp geleceğim.
Olamaz. Kesin kovulacağım.
Size yardım edeyim. Olur mu lütfen? Buyurun.
Hayır hayır, lütfen oturun. Bu benim işim.
Yo yo, siz işinizi yapın. Ben sadece yardım edeceğim. Düşünmenize hiç gerek yok. Masayı toplayıp yenisini kurun. Bu şekilde devam edebiliriz.
Peki.
Patoloji laboratuvarı yedi yirmi dört açık olacak. Tıbbi cihazları Almanya'dan sipariş ettik. Çin malı değiller yani.
Bence cihaz önemli değil. Onu kullananlar daha önemli efendim.
Aha, doğru. Çok haklısınız, evet.
Kalabalık neden toplanmış? İzninizle.
Tabii. Yine nereye kayboldu bu aptal kadın? Garson, gel buraya.
Buyurun.
Eşim nerede? Masada oturuyordu.
Şurada.
Nerede?
E, şu tarafta, kalabalığın ortasında. İzninizle efendim.
Cehalet harikası yine neler karıştırıyor acaba? Affedersiniz.
Vay canına. Ne kadar güzel. Harika bir iş yapmışsınız.
Selfie çekilebilir miyiz lütfen?
Ee, <laughs> evet.
Ah, teşekkürler. Nereden öğrendiniz?
Tebrikler hanımefendi. Harika. Muhteşemdi.
Teşekkür ederim.
Vay be. Kedi olalı bir fare tutmuş sonunda. Vay canına, sevgilim, bebeğim. Ne güzel yapmışsın. <laughs> En çok da ben şaşırdım. Kendisi benim eşim olur. Nandini.
Eşiniz gerçekten çok yetenekli.
Elinden her iş gelir. Harika da yemek yapar bu arada. Bu alanda kariyer yapmasını önerdim ama o hep hayır diyor. Hayır Rajdeep, önce patoloji laboratuvarını kuralım diyor. <laughs> Nandini, bu Mehta. Kendisi çok ünlü bir kardiyologtur. Baksana nasıl da iltifat ediyor. Merhaba desene. Sana söylüyor. Merhaba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.